Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle piyasaya yeni girecek olan, daha girmemiş olan, borsaya daha katılmamış olan Pi COİN, Pi Network uygulamasını tanıtacağım. Erkenden 10 milyon indirmeye ulaşmış bu uygulama. Çok fazla iyi yorum alıyor. Şöyle görüyorsunuz yıldızları. Ben indirdim. Biraz kurcaladım, baktım. Sizlerle beraber de bakacağız şimdi. Kayıt olunması için arkadaşlar uygulamayı indiriyorsunuz. İsterseniz telefon numaranızla, isterseniz Facebook adresinize giriş yapabiliyorsunuz. Ama referans kodu istiyor. Alta açıklama kısmına bırakacağım kendi referans kodumu. Katılmak isteyen olursa eğer buyursun gelsin arkadaşlar. Şöyle uygulamaya geçelim. Çok kapsamlı incelemedim aslında. Uygulamanın arayüzü bu şekilde arkadaşlar. Böyle bir arayüzü var. Daha tam geliştirilmemiş açıkçası. Şu yeşil butona bastığınızda yani 0.10 Pi slash hours yani saatte size 0,10 Pi coin veriyor arkadaşlar. Yukarıda zaten 1 Pi coin vermiş bana. Otomatik olarak kayıt olduğunuzda herkese veriyor bunu arkadaşlar. Şu altta yazan uyarı, davet et adını gözden geçir diyor. Ben bir takma isim kullanmıştım. O yüzden o uyarıyı veriyor bende. Siz de giriş yaparken gerçek isminizi kullanabilirsiniz. Çok fazla sayıda indirilme olmuş. Bu Pi Coin'in yakında piyasaya gireceği düşünülüyor. Türkiye'de de yine bir borsaya gireceği düşünülüyor. O yüzden böyle şeyleri erken indirmekte fayda var diye düşündüm. Uygulama çok fazla hani şu anda çok fazla seri çalışan bir uygulama değil. Ama geliştireceklerini düşünüyorum. Benim burada katılmış olduğum Çember diye bir grup var arkadaşlar. Aynı bu şey gibi işte. Ne derler ona? Siz birini davet ediyorsunuz. Referanstan kazanç yani, öyle söyleyeyim. Çemberiniz var. Çemberinizdeki kişilerden %20 kazanç sağlıyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim. 0.10 hızla kazıyorsunuz. Biri aktif bir şekilde biri size geldiğinde sizin davet kodunuzla %20 bir artış oluyor arkadaşlar. Bu şekilde her bir kişi geldiğinde %20 bir artış oluyor. Ne kadar çok kişi davet ederseniz o kadar çok fazla Pi coin'iniz olur arkadaşlar. Şimdilik Pi coin'i 0.10 veriyor ama ilerleyen dönemde daha da bunu düşürebilir. Uygulama yeni artık hani açıldığı için Başlangıçta bence şu anda yüksekten veriyor diye düşünüyorum. Böyle şeylere erken başlamakta fayda var arkadaşlar. Hani çok fazla kişisel bilgilerinizi fazla yansıtmadan bir bakın, deneyin, araştırın. Ben araştırdığımda çok fazla bir şey bulamadım bununla alakalı. Ama çok fazla iyi yorum olduğu için indirmek bir sizlere de tanıtmak istedim. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum herkese.